Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programda şimdi de Adıyaman'a gidiyoruz. Karşınızda Anahtar Parti'den Adıyaman İl Başkanımız Sayın Emircan Ahmet Alsan var. İzniniz olursa değerli konuğumuza öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkan, iyi yayınlar, hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum Naime Hanım. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Yoğun programınızın içinde vakit ayırdınız, teşrif ettiniz. Çok teşekkür ederim. Kırmadınız, yayına katıldınız. Ben biraz sizi yakından tanıtmayı arzu ediyorum. Bilenler mutlaka biliyorlar ama ekmek ailesiyle Türkiye'nin dört bir tarafında hayatını idame ettirmek mecburiyetinde kalan Adıyamanlar belki daha yakından bilmek, tanımak isteyebilirler. Emircan Ahmet Alsan kimdir? Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz? Sizden dinleyerek başlayalım. Sonra da Adıyaman'ı konuşalım. Olmaz mı?
Tabii ki baş üstüne. Tekrar iyi günler diliyorum.
Buyurunuz. Sağ olun.
Siz de bizlere böyle bir fırsat verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne demek? Her zaman. Her zaman. Buyurun efendim.
EMİRCAN Ahmet Alsan ben. Jeoloji mühendisiyim. 10 senedir kendi mesleğimi yapıyorum. Deprem öncesine kadar müteahhitlik yapıyordum. Adıyaman'da depremden sonra ihtiyaç hasıl olunca sadece kendi mesleğimizi yapmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Aktif siyasetin yaklaşık 8-9 senedir içindeyim. Fakat aileden gelen bir yapı var. <clears throat> Yani 3 yaşından beri siyasetin içindeyim diyebilirim bu noktada. Fakat biliyorsunuz partimiz 6 ay önce kurulmuş bir parti. 28 Ekim'de Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu önderliğinde partimizin ismi yokken, teşkilatımız yokken Ankara'da çok coşkulu bir katılımla partimizi kurduk. Anahtar Parti İl Başkanlığı, kurucu il başkanlığı zor bir iş. Çünkü bir şeyleri oluşturmak, teşkilatlanmak, insanların gönlüne girebilmek, orada yer edinebilmek zor bir durum. Fakat aşılmayacak bir konu değil. Biz de Adıyaman'a mazbatamızı alıp geldikten sonra vatandaşın büyük teveccühüyle karşılaştık. Allah hepsinden razı olsun, dostlarımızın eksikliğini vermesin. İyi bir yönetim kurulu oluşturduk, iyi bir yürütme kurulumuz var. Hem teknik anlamda hem avukatlar, her meslekten insanla bir arada partimizi yönetmeye gayret ediyoruz. Adıyaman'da siyaset şu an çok zor çünkü çok büyük bir deprem yaşadık, çok ağır yaralar aldık. Adıyaman'ın %65'i bina açısından depremle beraber silindi. Hatay'dan sonra en büyük yarayı alan il biziz.
Hı hı.
İnsanların gerçekten psikolojileri normal değil. Çarşıda yürüdüğümüz zaman, esnafla iç içe olduğumuz zaman görüyoruz. Yani akıl baştan gitmiş tabiri caizse.
Fakat süreci yönetmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Hem partimizi büyütmek için hem memleketimizin sorunlarına derman olabilmek için uğraşıyoruz.
Çok tabii çok travmatik bir süreç yaşandı. Çok acılarla dolu. Benim de arkadaşlarım var. Adıyamanlı öğretmen arkadaşlarım var. Onlardan da dinliyorum. Yani o geceyi anlattıkları zaman insanlar hala gözyaşlarını tutamıyorlar. Çocuklar hala kaygılı, hala korku içinde. Bu tabii psikolojik etkisi bir tarafa, hani ömrü billah devam edecek nitelikte şeyler mutlaka ama bir yandan da hayat devam ediyor. Kayıplara Allah gani gani rahmet etsin. Kalanlara uzun ömür, başsağlığı diliyoruz, sabırlar diliyoruz. Fakat hayatı inşa etmek, şehri inşa etmek de önemli Sayın Başkan. Ticaret de çok etkilendi. İnsanların kafalarını sokacakları bir çatılarının olmayışı, hala konteynerların devamı, altyapı problemleri, yol sorunları, bunların hepsi sıkıntı. Biraz böyle bir özetler misiniz? 2,5 yılı geçti. Nereden nereye geldik? Ne durumdayız? Adıyaman'da öne çıkan sorunlar bu deprem sonrasında bugün itibariyle eksikler neler? Beklediğiniz ölçekte yatırım alabiliyor musunuz? Evler inşa ediliyor mu? Nedir durum?
Naime Hanım, şöyle söyleyeyim, şehrimiz inşa ediliyor. Allah yapanlardan razı olsun. Zaten biz siyasi olarak da genel başkanımızın da diliyle burada siyaset yapıyoruz. Yapılan her iyi şeye iyi yaptınız, elinize sağlık, Allah razı olsun diyoruz. Fakat yanlışlar tabii ki var, eksikler tabii ki var. Zor bir süreçten geçiyoruz. Çoğu şeyi anlayışla karşılıyoruz. Yani çoğu eksiği, çoğu yanlışı anlayışla karşılıyoruz. Fakat tabii ki işte vatandaşımızın sıkıntısını da sesli olmaya çalışarak duyurmaya gayret ediyoruz.
Tabii.
Şimdi Adıyaman'da 2,5 yıldan beri TOKİ'nin yaptığı konutlar hızla devam ediyor.
Tabii.
Aynı zamanda Emlak Konut da burada çalışıyor. Hızlı çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Allah razı olsun. Bizim belli başlı sıkıntılarımız var. Yerinde dönüşümle beraber Adıyaman çok büyük bir şantiye alanı. Bütün bir memleket şantiye alanı. Aslında hepimiz bir şantiyede yaşıyoruz şu anda.
Hı hı.
Bunun için çok yüksek oranda toza karşı bir şeyimiz oluştu. Yani tozdan yürüyemiyoruz, tozdan sokağa çıkamıyoruz. Yürünebilecek mesafeleri bile araçla gitmeye gayret ediyoruz. Sadece biz de hepimiz böyleyiz. Adıyamanlı bütün hemşerilerimiz bu şekilde. Ama tabii ki buradan artık çıkmamız lazım. Bu psikolojiyi bırakmamız lazım. Şehrimizde yapılan inşaatların vatandaşımıza bir an önce teslim edilmesi lazım. Bu son 1-2 haftadır vatandaştan şöyle bir şey alıyoruz. Vatandaşımızın dairesi teslim ediliyor kendisine.
Hı.
Aidat alınmaya başlanıyor ama taşınmasına izin verilmiyor. Biz bunu duyurmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Fakat bazen de şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela dün bununla ilgili bir çalışmamız oldu. Dedik ki bu daireleri yapıyorsunuz, Allah razı olsun. Güzel yapıyorsunuz, hızlı yapmaya gayret ediyorsunuz. Vatandaşa anahtar teslimi yaptıktan sonra taşınmasına neden izin vermiyorsunuz? Sonra da şöyle tepkiler aldık. Yani işte eksikler olabilir. Tabii ki olabilir. Baş üstüne eksikler olacak, hatalar olacak. Herkes böyle canhıraş şekilde mücadele ediyor. Fakat burada mağdur olan yine vatandaş oluyor. Adamın dairesini teslim ettiyseniz, adamdan aidat almaya başladıysanız, adam oturmadığı daireye aidat ödüyorsa bir an önce bunun dairesine geçmesi lazım. Şimdi bize tepki
Oradaki eksikten kasıt nedir Sayın Başkan? Yani su mu bağlanmamış, elektrik mi bağlanmamış, altyapıda mı problem var?
şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Naime Hanım, burada altyapı ile ilgili bir sorun olduğunu düşünmüyoruz. Fakat şöyle bir yola gidiliyor. Yani biz bu işin şova dönüştürülmesinden rahatsızız. Daire bitmediyse vatandaşa anahtar teslimi yapmayın diyoruz. Sayılarla bu iş olmuyor maalesef. Yani şu kadar daire teslim ettim demekle vatandaşın mağduriyeti giderilmiyor.
Tabii.
Şimdi bakıyorsunuz bina dıştan bitmiş ama içinde daha sıvı aşamasında. Vatandaş dairesini, anahtarını teslim alıyor.
Hmm.
Dairesine girmek istiyor, taşınmaya müsaade edilmiyor. Bizim böyle bir problemimiz yok. Yani benim yönetimimin çoğu arkadaşımızın ya evleri az hasarlı, yıkılan da var, konteynerde kalan da var ama az sayıda. Bize bunlar vatandaştan geliyor.
Tamam.
Vatandaş geliyor diyor ki ben 7 ay önce imza attım, anahtar teslimi aldım. 7 aydır benim taşınmama izin verilmiyor. Yani bu çok uzun bir süre.
Ve bu yoklukta insanlar aidat ödüyor bir de üstüne.
Ya hem aidat ödüyorlar. Biz aidata karşı değiliz. Tabii ki oranın bakımı olacak, temizliği olacak, peyzaj yapılıyor.
Tamam.
Bu bizim için milli servet. Tabii ki bunun bakımı yapılacak. Çöp olmasın. Biz de bunun tarafındayız. Fakat bir adamdan 7 ay, 8 ay aidat alıp dairesine taşınmasına müsaade etmemek de işin farklı bir durumu. Biz istiyoruz ki daire teslimi yapılmışsa, vatandaşımız aidat ödüyorsa geçsin otursun dairesinde. Çünkü 2,5 yıldır bu insanlar belki 3-4 ayı çadırda geçirdi. Şimdi konteynerlarda 21 metrekarenin içinde geçiriyorlar. Hiçbir sosyal hayatları kalmamış. Belki aileleriyle bile yapmak istedikleri şeyi yapamıyorlar. Yani biz vatandaşın bu durumdan artık bir an önce kurtulmasını istiyoruz. Bütün amacımız bu. Bizim amacımız, hedefimiz hem vatandaşın sesi olalım, vatandaşın sesini duyuralım, hem de partimizi büyütelim.
Tabii.
Çözülmeyen işleri biz çözelim Allah nasip ederse.
Tabii. Ticaret ne durumda Sayın Başkan? Yani şehirlerde depremden sonra şehirlerde ticaretle ilgili işte Kahramanmaraş'ta, Mardin'de, Malatya'da sıkıntı olduğunu biliyorum. Yani mesela az önce sizden önce Kahramanmaraş'la konuştuk. Sapasağlam bir otoparkı yıkıp 1000 konutluk maliyetle yeniden işte esnafa dükkanlar yapmaya kalkmışlar. Hani o da bir milli servet. Sağlam, hani bir çiziği bile olmayan sapasağlam çıkmış depremden bir otoparktan bahsediyoruz. Yer yok gibi. Hani orayı yıkıp oraya esnaf için dükkan yapmaya çalışmak gibi bir mantığın gelişmesini, geliştirilmesini anlayamadım. Ama ticaret nasıl? İnsanlar dükkanlarını açabiliyorlar mı? Evlerine akşam olunca bir çorba götürebiliyorlar mı? Nedir oradaki durum?
Naime Hanım, şimdi hem depremin etkisi hem de ülkenin ekonomik sıkıntıları vatandaşımızı derinden etkiliyor. Şöyle bir durum var. Şimdi ticari açıdan burada 30 bine yakın konut yapılıyor Adıyaman'da. Fakat bu bizim yerel esnafımıza maalesef yansımıyor.
Hı hı.
Çünkü bu büyük firmalar gelip iş yaptığı zaman kendi tedarikçilerinden malzeme alıyorlar. İç piyasaya bu çok yansımıyor. Onun dışında biz sanayi olarak da gelişmemiş bir memleketiz.
Hı hı.
Şimdi bizim yaklaşık 3000 hemşehrimiz bu yapılan konutlarda inşaat işçisi olarak, teknik personel olarak çalışıyor. Fakat 6 ay, bir sene sonra bu inşaatlar bittiğinde biz bu açığı nereden tamamlayacağız?
Hı hı.
Biz onun için daha önce de duyurularımızı yaptık, basın açıklamalarımızı yaptık. Sanayi anlamında teşvikler verilip Adıyaman'da sanayinin, ticaretin geliştirilmesi gerekiyor. Bu adamları işsizliğe terk etmememiz gerekiyor. Vatandaşımız bu inşaatlar bittiğinde evinde oturacak. Çünkü Adıyaman sanayisi, organizesi, ticareti gelişmemiş bir şehir maalesef. Onun için şimdiden önlem almak gerekiyor.
Hı hı.
Biz daha önce il başkanları toplantımızda genel başkanımıza da bir rapor sunduk. Yani biz sesimizi duyurabilmek için her yola başvuruyoruz. Genel başkanımıza veriyoruz. Genel başkan yardımcılarımıza konuları arz ediyoruz. Onlar gündem haline getiriyorlar sağ olsunlar. Biz burada yerel basın mensuplarımızla paylaşıyoruz, gündeme getiriyoruz ama hareket göremiyoruz maalesef. Bir an önce önlem alınması lazım.
Anlıyorum.
Sanayi ve ticaretin Adıyaman'da geliştirilmesi lazım.
Geliştirilmesi için. Belediye hizmetleri nasıl gidiyor Sayın Başkan? Bu kadar büyük yoksulluğun içinde tabii, yani hani ben şeyi de biliyorum, özellikle Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik iktidar eliyle uygulanan bu daralmayı da biliyorum. Onu da dikkate alarak ne söyleyebilirsiniz? Yani oradaki çaba nedir, gayret nedir ama imkansızlıklar var mı? Nedir genel olarak?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi uzun bir aradan sonra belediyemiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti.
Şimdi şöyle görüyorum. Ben çözümü olmayan hiçbir sorunu söylemek istemiyorum kimseye. Biz belediye başkanımızla da görüşüyoruz.
Hı hı.
Ona eksik bildirdiğimiz şeyi çözümüyle beraber bildiriyoruz. Vali Bey'le görüşüyoruz, bu şekilde görüşüyoruz. Şimdi daha önce de belediye başkanımızla görüşmelerimiz oldu.
Hı hı.
Ben de jeoloji mühendisi olmam hasebiyle teknik anlamda birkaç şey söyledim.
Hı hı.
Sağ olsunlar dikkate aldılar, üstüne düşüyorlar. Şimdi <clears throat> bu yoklukta, bu enkaz şehirde bir şeyler yapmaya çalışan belediyeyi de eleştirmeyi çok doğru bulmuyorum açıkçası. Tabii ki eksikler var.
Hı hı.
Tabii ki vardır eksikleri. Fakat benim çözüm getiremediğim hiçbir sorunu vatandaşla paylaşmayı ben doğru bulmuyorum.
Mutlaka.
Belediye hizmetleri işte zaten belediyeler normalde işte ne yapar? Temizlik yapar, çöp toplar. Bu çalışmalarda bir eksiklik yok. Fakat şöyle bir durum.
Hı hı.
Mesela bizim bir konteyner kentimizde Vartana geçici yaşam alanında sularımızda sıkıntı var. Sulardan kurtlar çıkıyor ve bu uzun süredir gündemi meşgul ediyor. Tabii ki burada belediyenin de payı vardır, Sağlık İl Müdürlüğü'nün de payı vardır, AFAD'ın da payı vardır. Çünkü ortak bir yer orası. Buna hala çözüm getirilemedi. Mesela bunlar sıkıntı. Buna çözüm getirilmesi için biz söylüyoruz, konuşuyoruz ama hala bir çözüm anlamadı. Biz de artık işi şuna bırak.
Temiz suya erişim konusunda sıkıntı var o zaman, öyle mi anlamak lazım?
Tabii bazı konteyner kentlerimizde temiz suya erişim sıkıntısı yaşıyoruz.
Hı.
Onun dışında dediğim gibi belediye şu anda altyapı hizmetleri sunuyor. Bunu da bildiğim kadarıyla Dünya Bankası'nın verdiği hibelerle yapıyor. İşte bir yandan onlar, bir yandan kendi görevleri, temizlik, çöp toplama. Bunlarda bir eksiklik yok. Fakat şöyle bir durum var. Adıyaman maalesef çukurdan geçilmiyor. Çünkü şöyle bir koordinasyonsuzluk var. Elektrik işletmesi, doğalgaz işletmesi, belediye bir türlü koordinasyonu sağlayamadı. Bir gün belediyenin kazdığı sokakta öbür gün telekom çalışıyor. Öbür gün elektrik idaresi çalışıyor. Bir başka gün doğalgaz idaresi çalışıyor. Bir haftada bitecek iş belki de ayları buluyor, belki yılları bulacak. Bu koordinasyonun sağlanması lazım.
Merkezi hükümet ortak çalışmak istemiyor ama bu konularda, biliyorsunuz değil mi? Altyapı konusunda merkezi hükümetin genel bir tutumu var. Maalesef ortak çalışmaktan kaçındığını biliyoruz. Sadece Adıyaman'a özel de değil, ülkenin batısında da benzer şeyler maalesef yaşanıyor. İşte bu da vatandaş tabii ceremesini çekiyor. Vatandaş açısından son derece sıkıntı maalesef.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen.
Son olarak vaktimizin sonuna geldik ama ben her konuğumuza mutlaka sormaya çalışıyorum. Gençlerin durumu nasıl Sayın Başkan? Geçtiğimiz hafta sonu LGS'ye girdi çocuklar. Önümüzdeki hafta üniversite sınavları var. Biliyorum ki deprem bölgesinde gençler bu konularda da sıkıntılar çok yaşıyorlar. Ders çalışamıyorlar, ortam açısından sorunlar yaşıyorlar filan ama genel olarak onlarla görüşüyor musunuz? Genel Moralleri nasıl? Biraz son cümle onu da rica etsem.
Şöyle sürekli iç içeyiz. Bugün de ben öğleden sonra esnaf gezisindeydim. Tabii gençleri yakaladığımız zaman bırakmıyoruz. Ders çalışma imkanları çok kısıtlı. Hem deprem bölgesi olması hasebiyle hem de biz daha önce de işte yaptığımız görüşmelerde söylemiştik. Yani bayram seyran demeden Adıyaman'da ders çalışılabilecek belli kütüphaneler var. Buraların açık tutulması lazım demiştik. Fakat bu bayram yine bizim ilk kütüphanemiz kapalıydı.
Hı.
Ders çalışacak ortam, imkan bulamıyorlar maalesef. Onun dışında gençlerimizin morali bozuk. Niye bozuk? Çünkü gençlerin umudu yok. Yani sınava giriyor, önümüzdeki hafta YKS'ye girecek. Ben okul bitirince ne olacağım diyor. Yani bitirenlerin hali ortada.
Evet.
Şimdi bakıyoruz, eskiden okumak kıymetliydi. Şimdi okusan da okumasan da farklı işler yapıp aynı miktarları kazanabiliyorsun. Yani bugün ne doktor çalıştığından memnun, ne polis memnun, ne asker memnun, ne memur memnun. Yani kimsenin bir memnuniyeti yok. Bu da gençlere yansıyor. Gençlerin umudu kalmamış. Fakat biz her görüşmemizde gençlere diyoruz ki bunları çözmek çok kolay. Yeter ki kalın. Çünkü depremden sonra da Adıyaman'dan yurt dışına çok büyük göçler oldu.
Hı hı.
Kimisi orada kaldı, kimisi geri döndü.
Hı hı.
Fakat şunu çok iyi biliyorum. Biz ülke olarak herkese her şeye yetecek bir ülkeyiz. Tarım açısından, sanayi açısından dünyanın en güzel yerinde yaşıyoruz.
Hı hı.
En jeopolitik konumunda yaşıyoruz. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Bunu da gençlere aşılamaya çalışıyoruz. Hiçbir zaman bu umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Tek bir kişi kalsak bile kaybetmeyeceğiz. Ben şunu görüyorum. Gençlerin, biz de gençtik, siyasete hep ilgi duyardık. Akşamları otururduk, hep siyaset konuşurduk. Şimdi maalesef gençlerde böyle bir şey kalmamış. Siyasetten çok uzaklar. Çünkü siyaseti ve siyasetçiyi kötü biliyorlar.
Hı hı.
Bunun için de siyasete olan inançları kalmamış. Siyasetin bir şeyi çözebileceğini düşünmüyorlar. Ama biz bu mücadeleyi siyasetle yapmak zorundayız. Gençlerin umudu olmak zorundayız. İnşallah gençlerimizin de önünü açacak politikalar geliştireceğiz. Önlerini de açacağız. Allah nasip ederse.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir özetti. Katkınız büyük oldu. Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Sayın Başkan sağ olun. İyi ki geldiniz.
Naime Hanım, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, Anahtar Parti'den Adıyaman İl Başkanımız Sayın Emircan Ahmet Alsan canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.